Maruz kaldığımız dezenformasyon bombardımanında önümüze düşen içeriğin doğruluğunu teyit etmek, mecranın yapısı, işleyişi ve hızı dikkate alındığında özellikle kullanıcılar için oldukça meşakkatli bir iş. Bu süreçte konvansiyonel medya kuruluşlarından da sorumlu yayıncılık ilkesi gereğince hareket etmesini bekliyoruz. Eğer bu çarpık düzene bizler itiraz etmez ve kendi hikayemizi anlatmak imkanından mahrum kalırsak, bu cesareti, kendi hikayemizi anlatma cesaretini göstermezsek, bu takdirde hem kendi varlığımızı tehlikeye atarız hem de hakikate ihanet etmiş oluruz. Enformasyon yağmuruna, veri bombardımanına ve dezenformasyon akışına karşı nasıl bir tutum takınacağız? Bu değişimin neresinde duracağız? Rüzgara kapılan bir figüran mı olacağız, yoksa önümüzdeki süreçlere, meydan okumalara karşı koyacak, yön verecek, bunlarla mücadele edecek bir aktör olmayı mı tercih edeceğiz? Zira özne olduğumuz takdirde dezenformasyon politikalarına karşı hakikatin savunuculuğunu yapabiliriz.
Dijital iletişim ortamı bilgiye erişimi kolaylaştırmakla birlikte bilgi kirliliği, dezenformasyon ve manipülasyon gibi sorunların da hızla yayılmasına zemin hazırladı. Özellikle sosyal medya platformları başta olmak üzere dijital mecralar, doğruluğu teyit edilmemiş içeriklerin yüksek hızla dolaşıma girdiği, hakikat ile kurgu arasındaki sınırların belirsizleştiği bir enformasyon ekosistemine dönüştü. TRT Dijital Doğrulama Ağı tam da bu ihtiyaçtan yola çıkarak kurgulandı. Kamu yayıncılığı sorumluluğunu üstlenen TRT, doğru bilgiye erişimi kolaylaştıran, manipülatif içerikleri ayıklayan, güvenilir dijital rehberlik sağlayan bir sistem kurarak dijital okuryazarlığın yaygınlaşmasına stratejik bir katkı sunacak. TDDA bu bilgi kalabalığında yolumuzu bulmamız için kuruldu. Bilgi kirliliğiyle şekillenen bu sarmal döngüyü kırarak doğru bir iletişim ağı oluşturmak için temelleri atıldı. Haberlerin doğruluğunu sorgulamak isteyen, sosyal medyada karşılaştığı bilgiye hemen inanmayan, gerçekleri öğrenmek isteyen herkes için tasarlandı. Bir bilgi seni şüphelendirdi mi? TDDA her zaman yanında. Mobil uygulama, web sitesi ve sosyal medya platformları üzerinden kolayca ulaşabilirsin. TDDA, doğru bilgiye ulaşmanı sağlamak için her yerde. TDDA burada, doğru bilgi yanında, istediğin her anda.